Muğla Olgunlaşma Enstitüsü'nde kadınlar 13 farklı atölyede arta kalan atık malzemeleri günlük hayatta kullanılabilir yeni ürünlere dönüştürüyor. Sosyal sorumluluk çalışmalarıyla Sıfır Atık Projesi'ne destek olan kadınlar atölyelerden arta kalan kumaş, deri ve ahşap malzemelerden günlük hayatta kullanılabilecek ürünler ve hediyelik eşyalar üretiyor. Muğla Olgunlaşma Enstitüsü Müdürü Mehmet Keleş, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın eşi Emine Erdoğan'ın himayelerinde hayata geçirilen Sıfır Atık Projesi'nin bu mirasın korunması için atılmış en önemli adımlardan biri olduğunu söyledi. Sıfır Atık Projesi'nin sadece bir geri dönüşüm projesi olmadığını, bir yaşam felsefesi olduğunu belirten Keleş şunları söyledi.
Kaynaklarımızı daha verimli kullanarak atık oluşumunu en aza indirmeyi ve gelecek nesillere temiz bir çevre bırakmayı hedefliyoruz. Emine Erdoğan hanımefendinin liderliğinde daha temiz ve sürdürülebilir bir dünya için çalışmaya devam edeceğiz.
Atık malzemelerden elde edilen ürünleri de Uluslararası Sıfır Atık Günü kapsamında kent meydanında sergileyeceklerini anlatan Keleş, İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün Mavi Yeşil Okullar Projesi kapsamında da merkezdeki tüm okullarda çeşitli aralıklarla sergiler açmaya devam edeceklerini ifade etti. Kültür ve Turizm Bakanlığı Geleneksel El Sanatları Sanatçısı Zeynep Karacan da enstitüde kadınlardan oluşan 8 kişilik bir ekiple geleneksel kumaş dokuma atölyesinde çalıştıklarını söyledi. Proje kapsamında moda tasarım atölyesindeki arta kalan atık kumaşları şeritler halinde keserek değişik dekoratif ürünler yaptıklarını anlatan Karacan şu ifadelere yer verdi.
Muğla Olgunlaşma Enstitüsü'nün geleneksel dokumaç dokuma atölyesinde sıfır atık projesini çalışıyoruz. Biz moda tasarım atölyesindeki kesilen kumaşlardan arta kalan atık kumaşları burada şeritler halinde keserek değişik dekoratif ürünler yapıyoruz. Gene geleneksel tezgahlarımızda perdeler, masa örtüleri, runnerlar ve kilimler gibi, battaniyeler gibi çok farklı, daha da farklı şeyler yapılabilir. Şu an bu atık kumaşlarımızı değerlendirmekteyiz.
Karacan, önceden eski elbiselerin kesilerek kilimler dokunduğunu, kendilerinin de buradan yola çıkarak tüm atıkları çeşitli ürünlere dönüştürdüklerini belirtti. Ekonomik katkı sağlamayı da hedeflediklerini dile getiren Karacan, toplumun bu konuda bilinçlenmesi adına ürünleri sergileyeceklerini sözlerine ekledi.